Bugün sadeliği, geniş altcoin seçimi ve yeni yatırımcılara sunduğu cazip bonuslarıyla bilinen global kripto para borsası CoinEx'i inceliyoruz. Bu videoda CoinEx'in sunduklarını, artı ve eksilerini ve aşağıdaki bağlantıdan CoinEx yüz referans koduyla kayıt olarak bonusunuzu nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Önemli detayları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. CoinEx nedir? CoinEx, spot işlemler, vadeli işlemler, marj ticareti, staking, borç verme, takas araçları ve çok çeşitli altcoin'ler sunan bir kripto para borsasıdır. Hem kriptoya kolay giriş yapmak isteyen yeni başlayanlar hem de yüzlerce işlem çiftine erişmek isteyen deneyimli yatırımcılar için tasarlanmıştır. CoinEx'in temel avantajları. İşte CoinEx'in öne çıkmasını sağlayan nedenler. Birincisi, platform yüzlerce kripto para ve işlem çifti içeren geniş bir seçenek yelpazesi sunuyor. İkincisi, işlem ücretleri rekabetçi, bu da sık işlem yapmayı daha maliyet etkin hale getiriyor. Üçüncüsü, CoinEx marj ticareti, vadeli işlemler, staking ve kripto kredileri gibi faydalı özellikler sunuyor. Dördüncüsü, platform basit ve kullanıcı dostu, bu da yeni başlayanların kolayca kullanmaya başlamasını sağlıyor. Beşincisi, yeni kullanıcılar, yeni gelenler bölümündeki görevlere bağlı olarak yüz U S D T'ye kadar hoş geldin bonusu alabilir. CoinEx hoş geldin bonusu açıklaması. CoinEx genellikle kayıt ödülleri, para yatırma ödülleri, işlem kuponları, ücret indirimleri ve görev bonusları dahil yüz U S D T'ye varan yeni kullanıcı bonusu sunar. Tam miktar, mevcut promosyon kampanyasına ve kaydolduktan sonra tamamladığınız görevlere göre değişir. Ödüllerinizi görmek için CoinEx yüz referans koduyla kayıt olduktan hemen sonra bonus veya yeni gelenler bölümünü kontrol edin. Bilmeniz gereken dezavantajlar. Kayıt olmadan önce dikkate almanız gereken bazı noktalar var. bir. Bazı bonuslar para yatırma veya belirli bir işlem hacmini tamamlama gibi görevler gerektirir. İkincisi, CoinEx'in belirli bölgelerde coğrafi kısıtlamaları olabilir. Üçüncüsü, vadeli işlemler ve marj ticareti sunan tüm borsalar gibi deneyimsiz kullanıcılar için risk seviyeleri yüksek olabilir. Dördüncüsü, likidite varlığa bağlı olarak değişebilir. CoinEx yüz koduyla nasıl kayıt olunur ve bonus alınır? CoinEx bonusunuzu etkinleştirmek çok basit. Adım bir, açıklamadaki kayıt bağlantısına tıklayın. Adım iki, CoinEx hesabınızı oluşturun ve CoinEx yüz referans kodunu girin. Adım üç, gerekirse kimlik doğrulamasını tamamlayın. Adım dört, tüm mevcut ödülleri görmek için yeni gelenler bölümünü veya bonus merkezini inceleyin. Adım beş, bonusunuzu açmak için para yatırma veya ilk işleminizi yapma gibi gerekli görevleri tamamlayın.
Ne kadar erken kayıt olursanız en yüksek bonusa erişme şansınız o kadar artar. Bonusunuzu en üst düzeye çıkarma ipuçları. CoinEx hoş geldin paketinizden en iyi şekilde yararlanmak için platformu anlamak adına küçük işlemlerle başlayın. Ödülleri kaçırmamak için her bonus şartını dikkatlice kontrol edin. İşlem maliyetlerini azaltmak için ücret indirimleri veya kuponlar kullanın. Vadeli işlemleri tam anlamadıkça yüksek kaldıraçtan kaçının. Riskinizi yönetin ve kaybedebileceğinizden fazlasını asla yatırmayın. CoinEx, büyük borsalara kıyasla altcoin'lere daha iyi erişim, kolay kayıt ve cömert yeni kullanıcı bonusu sunuyor. Sektörün en yüksek likiditesine sahip olmasa da çeşitlilik, kullanıcı deneyimi ve ödül programlarında öne çıkıyor. Sade, altcoin dostu ve iyi bir hoş geldin bonusu sunan bir borsa istiyorsanız CoinEx güçlü bir seçimdir. CoinEx kullanmaya değer mi? CoinEx, geniş kripto varlık çeşitliliğini basit bir işlem deneyimiyle keşfetmek isteyen yeni ve orta seviye yatırımcılar için harika. Kullanıcı dostu ve cazip bonuslar sunan bir borsa arıyorsanız CoinEx denemeye değer. Sadece sorumlu şekilde işlem yapmayı unutmayın. yüz U S D'ye kadar CoinEx bonusu için açıklamadaki kayıt linkine tıklayın ve CoinEx yüz kodunu girin. Bu kampanya her an değişebilir veya bitebilir, hemen harekete geçin. Bu incelemeyi faydalı bulduysanız beğen butonuna basın. Daha fazla kripto bilgisi için abone olun ve bonusunuzu aldıktan sonra katıldım yazın. Sonraki adımlarınızda size yardımcı olacağım. İzlediğiniz için teşekkürler, disiplinli kalın, akıllı ticaret yapın ve bir sonraki videoda görüşürüz.